Merhaba arkadaşlar, ben bu kitabı bitirdim. Bu kitap yine gördüğünüz üzere ve <coughs> Fen Köyü'nden bir kitap. Bu Fen Köyü'nün 9. seti, yani 9. kitabı. Şurada hepsinin bakın şu şekilde. Hepsinin sarı oluyor ama bunun mor. İsmi de şurada gördüğünüz üzere yaklaştırayım. Çevre Temizliği. Bu kitapta, kitabı şöyle göstereyim. Bu kitapta biliyorsunuz Sezai, İsmet, Turgut, Cemal, bu dörtlü var. Bir de Nilgül var. Nilgün. Hep karıştırıyorum. Nilgül. Karıştırıyorum. Nilgün. Nilgün. Öğretmenleri bunların derste çok sıkıldığını anlıyor. Tüm sınıf daha doğrusu. Sonra bahçeye çıkartıyor. Hepsine birer poşet veriyor. Bu poşetlere işte gruplara ayrılıyor. Siz kağıt toplayacaksınız, siz plastik, siz cam diyor. Sonra herkes topluyor. Sezai, İsmet, Turgut, bir de Nilgül. Bunlar yarışa giriyor. En çok toplayan kazanıyor. Sezai ama merak ediyor. Neden? Mesela şurada da göstereyim. Mesela neden bu üçünü toplamıyoruz? Ya şöyle daha iyi görürsünüz. Neden şu üçünü toplamıyoruz da bir tanesini topluyoruz diye merak ediyor. Sonra bunu öğretmen soruyor. Öğretmenin de çevre temizliği ile alakalı sıfır atığı anlatıyor. Sıfır atıkta hepsinin ayrıştırıldığını, cam ve plastiğin aynı olursa camı plastik, plastiği cam yapılamayacağını, yani makineyi belki bozabilir. Bunu biliyorsunuz. Su mesela makinelere bozar. O yüzden ayırt ediyorlar. Mesela plastikleri şu poşetleri toplu, plastikleri şu tarafa, camlar, kağıtlar bu tarafa. Sonra öğretmen bunu anlatıyor. Ama organik atıkların doğada daha kolay çözüleceğini, yani daha kolay yok olacağını söylüyor. Bunun üstüne biz yani Sezai de diyor ki, şöyle diyordu. Bunun üstüne Sezai de diyor ki, o zaman ben yarın bir bütün elma getireyim, bakalım ne kadar sürede yok olacak diyordu. Bunun üstüne Nilgün de ben de bölünmüş elma getireyim, bakalım hangisi daha çabuk yok olacak diyor. İkisi de elma getiriyorlar. Bölünmüş elma daha çabuk yok oluyor. Yani size de bunu söyleyeyim. Organik atıklar doğada kısa sürede